Esselamu Aleyküm değerli dostlar ve sevgili gençler. Allahu haliku kulli şeyin ve huve ala kulli şeyin vekil. Allahu Teala her şeyin yaratıcısıdır ve her şeyin vekili de odur. Bütün işler ona döner ve her işi bizatihi yapan, eden, ilmi, irade, kudretiyle her yerde hazır ve nazır olan Cenab-ı Allah'tır. Değerli arkadaşlar, senin vücudun vahid ehad olan Kadir-i Ezeli'nin kalemiyle mektup olmazsa, tabiat ve esbab-ı mensup matbu ise, o vakit senin bedenindeki bir hücreden tut, birbiri içinde daireler misillü binlerce tabiat kalıplarının bulunması lazım. Elimizdeki kitap mektup olsa, bir katip o kalemle o kitabı yazar. Şayet kendi kendine olmuş denilse veya tabiata verilse, her bir harfi için bir demir kalem ve kalıp lazım gelir ki yazılsın ve tab edilsin. Zira matbaada harfler adedince demir harfler bulunur. Sonra o harfler vücuda gelir. Birbiri içinde gelip muntazam bir vaziyet almış ise binler kalem ve kalıplar bir harf için lazım gelir. Senin cesedin içine girip orada çalışması lazım gelecektir. Onları da yapacak yine bir usta gereklidir. Böyle bir fikirdir ki, yani tabiatın yaptığını iddia etmek, kendi kendine olduğunu söylemek öyle yanlış bir düşünce, yanlış bir fikirdir ki, senin vücudunun atomları kadar muhaller ve hurafeler içinde bulunur. İşte Allah'ı kabul etmeyen inatçı bu yanlış düşünceden utanması lazım ve bu dalaletten vazgeçmesi gerekir. Çünkü her şeyi bizatihi yapan, yaratan Cenab-ı Allah'tır. İlim, irade, kudretiyle yapar. Eşyada ilim yok, irade yok, kudret yok. Cenab-ı Hak sebepleri yaratmıştır. Ancak o sebeplerle o işi yapan yine Cenab-ı Hak'tır. Sebeplerin hiçbir zaman için ilimleri, iradeleri, kudretleri olmadığına göre onların arkasında ilmi, irade, kudreti olan bir vacibül vücut, yani varlığı zorunlu olan bir yaratıcının olması gerekir ki işte Allah vacibül vücuttur. İlim, irade, kudretiyle her yerde hazır nazırdır ve her şeyi bizatihi yapar. Hiçbir şey hiçbir şeye mani olmaz. Her yerde hazır nazırdır. Mekandan münezzehtir. İşte biz böyle bir Allah'a inanıyoruz. Hepinize hayırlı günler diliyorum.